Cebrail parti kursa desteklemem diyecek kadar kibir içine giriyor.
Başbakan Erdoğan, Gülen'in on dokuz yıl önceki röportajını geçtiğimiz hafta ziyaret ettiği Isparta'da hatırlatmış, Pensilvanya'daki zat diye hitap ettiği Gülen'in bugün C H P'ye açık destek verdiğinin altını çizmişti.
bin dokuz yüz doksan beş yılında Savaş Ay'la yaptığı bir röportajında bunu söylüyor. Şimdi bu Pensilvanya'daki zat C H P'ye destek veriyor. Tüm gücüyle destekliyor. Hazreti Cebrail'e destek vermem diyor, C H P'ye destek veriyor.
Cebrail aleyhisselam çok severim, aşık gibi burnumun kemikleri sızlar, hiç görmediğim, tanımadığım bir melek bu. O bir parti kursa ben ona diyeceğim ki sen bir parti kurdun ama müsaadenle ben seni desteklemeyeceğim yani. Esas benim için önemli olan Türk toplumunun vifakı ve ittifakıdır.
Aslında arşivler her şeyi açık ve net şekilde ortaya koyuyor. Başbakan Erdoğan'ın da altını çizdiği gibi Fetullah Gülen bugün C H P'ye açık destek sağlıyor.
Olduğunu kabul etmiyorum.
Oysa on dokuz yıl önce İslam alemini rencide ettiği röportajında yine Gülen bu kez ben siyasi değilim, siyasi olmam da cümlesini kuruyor.
Hiç siyasi olmadım, hiç olmayı düşünmedim, hiç olma niyetinde de değilim. Burada size tuhaf gelecek bir şeyimi daha arz edeyim. Hayatımda bana bir kere rey verme nasip oldu. elli yedi yaşındayım. Çünkü onun dışında ya takip ediliyordum, ya içerideydim, ya mahkeme oluyordum. Evet, bana öyle gidip orada reyimi, serbest reyimi kullanma fırsatı doğmadı.